Herkese yeni bir videodan merhabalar. Aslında ben bu hastane valizini hazırlamıştım ama istedim ki valizin içerisine neler koydum sizinle de bir paylaşayım. Şu anda bütün bu küçük çantalarım hazır. Valize yerleştirirken hepsinin içinde neler var göstereceğim. Daha fazla uzatmadan başlayalım çünkü gerçekten bir valize ne konulabilir ki ya deyip çıktığım yolda inanılmaz fazla bir şeyler alırken buldum kendime. Bu videodan sonra, doğum gerçekleştikten sonra kendimi hazır hissettiğimde, iyi hissettiğimde, bedenimi vesaire mutlaka size işe yarayanlar ya da hastanede hiç ihtiyacınız olmayanlar diye video da çekeceğim. Hazırsak başlıyorum o zaman.
Öncelikle bunlardan başla.
Tamam. Şimdi şöyle minik minik çantalarımız var. Bunların içerilerine koydum arkadaşlar. Ne lazımsa. Hepsinin için tek tek açıp göstereceğim. Öncelikle bir tane e, süt sağma pompamız var. Göğüs pompası. Bu cihazı, diğer aletleri öbür çantaların içerisinde. Bunu yanıma aldım çünkü ne olur ne olmaz fazla süt gelebiliyormuş. Fazla süt geldiğinde o ilk süt çok değerli olduğu için e, mutlaka onu saklamanız gerekiyormuş. Hastaneden kiralamak yerine kendi e, sağma makinemi götürmek istedim açıkçası. O yüzden şöyle de güzel filli milli bir çantaya koydum. Paketten bunun çantası çıkmıyordu. Keşke çıksaydı. Gayet güzel olurdu. Ama olsun. İlk çantamızda anlayacağınız göğüs pompamız var. Şöyle şimdilik koyuyorum. Sıradaki.
Buyurun. <laughs>
Bu çantaları biliyorsunuz aslında e, anne, anne bebek çantasının içinde kullanabildiğiniz bir organizer çanta bu. Şöyle bir askısı var. Açıyorsunuz. Bunun içerisine süt sağdıktan sonra konulacak poşetleri, ondan sonra bir tane ıslak mendil, şöyle beş altı yedi sekiz tane bebek bezi. Yani çok fazla almıyorum bebek bezini. Neden? Çünkü hastanede veriyorlar zaten. Onlar verdiği için aslında aynen öyle bir ağırlık yapmaya gerek yok diye düşündüm.
Veriyorlar mı? Aa, şaşırdım.
Bir de şöyle pişik kremi aldım. Aynı zamanda şey, o nerede ya? Neyse diğerlerinin içindedir herhalde.
Ne?
Kendime de şey almıştım, göğüs ucu kremi ama o diğer çantadadır herhalde.
Şunlar da falan olabilir.
Olabilir. Böyle organizerin içerisine koydum. İlk kez de hastaneye giderken kullanmış olacağım.
Buyurun.
Aa, bu çok önemli.
<laughs>
<laughs> Makyaj çantam. Makyaj çantası aldım arkadaşlar. Ee, içerisine işte hani hastanede çekim mekim olursa diye şu anda öyle bir şey planlamadık ama e, vlog falan çekeceğim için sonrasında da bebekle güzel fotoğraflarımız olsun diye şöyle içinde her şeyin olduğu, böyle fondötenden artık Allah, ondan sonra maskaradan ruja her şeyin olduğu bir makyaj çantası hazırladım kendime. Ağzını kapatıyorum. Sıradaki, sıradaki lütfen.
Dur, niye de önce bunlardan başlayalım.
Hı.
Bu da bakım çantamız. Bunun içerisinde de makyaj yaptık silmeden uyurmayan Enfal asla. <laughs> Asla. Hani ne durumda olursam olayım o makyajı silmeden uyumam. İçerisinde diş fırçam, parfümüm, deodorantım. Bir tane baksana şöyle toka aldım yani ben bunu da böyle takacağım.
Çok tatlı, maviş mavi. <laughs> Hadi yesinler.
Şey, e, bu tacı da şey yaptım, aldım. İki farklı kombin olarak şey yaptım, düşündüm. Bir tane toka, nemlendirici krem, işte yüz temizleme jeli. E, şeyden sonra doğumdan bir gün sonra sizi mutlaka yıkıyorlarmış. O yüzden kendi şampuanımı da götürüyorum. Tarak aldım, diş macunu. Bu kadar. Çok da abartmamışım. Gayet böyle zaten evde de kullandığım şeyleri götürdüm. Ve asla unutmayacağım ne var? Güneş kremim arkadaşlar.
<laughs> Hastanede gelecek senin güneşin çünkü.
Hastane camından aynen öyle.
<laughs> Doğacak güneşin.
<laughs> Ya doğdu güneşim. Hastane camından giren güneş ışınlarını engellemem Allah'ım.
<laughs>
Doğuracağım düşündüğüm şeye bak ya. On...
Gördüm birazcık ucundan.
Burada arkadaşlar normalde bunu benim şu anda tek ayrı koymamın sebebi şeydi. E, bunu kullanacaktım aslında. Doğduğu an ha, ameliyathaneye bunu verecektim, bunları giydirin diye. Bunları kullanacaktım. Ama sonradan isimli bir takım yaptırdım. Onları kullanacağım. O yüzden bunları kullanamayacağız. Bu da ama çok tatlı bir takım. Bunu da herhalde ikinci günü ya da hani kusarsa musarsa ikinci günü giydireceğim.
İkinci günü giyer.
Böyle yıldızlı mıldızlı bir şey. İnanılmaz tatlı. Böyle tek başına şey yaptım. Koydum buraya. Burada diğer şeyleri var, kıyafetleri var. Hastane çıkışı için olan kıyafetlerini göstermem lazım size. Sen görmedin değil mi? Tabii ki görmedim.
Görmedim bunları.
Hemen, hemen oğluşumun hemen hastane çıkışında giyeceği tuluma bak.
Tüylerim gergin oldu. <laughs> Size ısıracağım.
Bakar mısınız?
Isıracağım.
Hastaneden çıkarken bunu giyecek.
Bu ne? Empatisi ne? Onun ayağını yerim ya.
Çok tatlı değil mi? Bak bu da şeyi, iç badisi.
<laughs> Empatisi ısıracağım.
<laughs> Bu da iç badisi. İnanılmaz tatlı ya gerçekten. Şöyle tekrar eski haline.
Çok da güzel yapmışsın <laughs> hepsini.
Değil mi?
Nizami yani.
Vallahi zevkle karıştırsın oğlum. Kirletsin. Ondan sonra bu böyle bir takımı var. Bir de her ihtimale karşı şöyle bir takımda. Bak bu da şapkası. Bir de, bir de, bir de. Ya bunları gördükçe dayanamıyorum gerçekten ya. İnanılmaz güzeller.
Ben de dayanamıyorum yani. Teyze olacağım. Onun üstünde görmek istiyorum hepsini.
Evet, değil mi? Çok heyecanlı. Sen en çok Yodalı'yı görmek istiyorsun.
Evet, Yodalı bir numaram, favorim.
<laughs> De şöyle bir takımım var. Takım değil de direkt tulum. Önünde şöyle göstereyim. Ayıcığı var. Ne olur ne olmaz diye. Bunu da aynen öyle yedek olarak atletiyle birlikte Çoraplarıyla birlikte yanıma aldım.
Yedek.
Ee, şeyi bu arkadaşlar, <laughs> tersini göstereyim. İsimli takımı bu. Ama ben bu videoyu doğumdan önce mi gö- yükleyeceğim, doğumdan sonra mı bilmediğim için açıkçası ismi affınıza sığınarak göstermek istemiyorum.
Yani.
Ya bilmiyorum. Doğurduğum zaman hani o gün açıklayayım istiyorum açıkçası.
Onu da
Sonra bir paketimiz daha geldi. Heh, evet, benim göğüs ucu şeyim burada. Çünkü bunun içerisinde tamamen bana ait şeyler var. Bunlar göğüs pedleri, akma vesaire gibi durumlarda bunlardan takıyorsunuz. Öyle bir durum olmasa da tak takıyorsunuz zaten. Göğüs ucu kremi emzirirken biraz tahriş olabiliyor. Gümüş kapak, bu çok iyi geliyormuş göğüs, göğüs ucu ta- şeyine, tahrişine. Bir de depent aldım arkadaşlar yanıma. Şimdi bu şey e, Deniz.
O ne?
Kanama durumunda, çünkü kanaman oluyor ya rahimde, en emici şey.
Hı. Pedli kilot gibi bir şey yani aslında.
Daha bir şeyi, yani taşmasını falan da engelliyor çünkü beline kadar uzanıyor şey.
Hı. Ben de öğreniyorum her şeyi şu anda, seni ilgiyle izliyorum.
Aynen, Deniz'e şu anda arkadaşlar eğitim veriyorum, <laughs> farkındaysınız. Hesabımı biliyorsun, biliyorum, anlattım sana zaten.
<laughs>
<laughs> Burası benim kişisel bakım ürünlerim diyebilirim. Aynen, burada pijamalarım var. Hemen onları da gösteriyorum size. Mutlaka şeyi söylüyorlar. Yanınıza çorap alın. Uzun çorap. O yüzden yani sıcak tutacak bir çorap.
Ayakların üşüyor.
Ayakları çok üşüyormuş. Aynen öyle. Kan kaybından mı nedir <laughs> anlamıyorum ama ben şöyle ayak kısmı şey olan, polar olan, üst kısmı normal incelikte olan, çok da darlamasın diye iki tane e, beyaz çorap aldım.
<laughs> Olabilir bu arada.
Bir tane emzirme sütyeni aldım. Şöyle bir tane mavi bir e, gecelik takımım var. Bunu açıkçası rahat etmek için şey yaptım, tercih ettim. Onu da Kom'dan hediye göndermişlerdi. Gerçekten harika. Bir tane şöyle beyaz Oysho'dan aldığım. Bunların hepsini geçtiğimiz videolarda göstermiştim. Şu an katlılar. Ee, Oysho'dan böyle bir e, pijama takımı aldım. Üzerinde sabahlığı da var. Bir de şöyle yine fotoğraf çekimi için bunları da göstermiştim diğer videolarda. Ee, böyle bir iç pijama takımı, aynı zamanda bir sabahlık. Tabii bunların içlerinde de şey de var. Ne olur ne olmaz diye iç çamaşırı da aldım. Yani pant kullanıyoruz ama yine de şey de olsun dedim yani iç çamaşırı da olsun yanımda dedim. Şöyle geri diziyorum içerisine. Çok az kaldı kanka.
Ver bana şunu.
İnanılmaz sıcak Deniz.
Geldi bana bile geldi, seni düşünüyorum.
İnanılmaz sıcak. Bu arada bu hurçlar bayağı iyi. Beşli ve altılı şekilde satılıyor. Tam böyle valiz içi düzenlemek için bayağı iyi. Hoşuma gitti. İlk defa şimdi tabii hastane çantasında kullanacağım ama.
Şuradan.
Bir de şu sabahlığı yanıma aldım.
Hı.
Bu çok kalın bir şey. Ee, üşüme gibi böyle bir durum olursa hemen bunu üstüme geçiririm diye. Çünkü bebek için odayı inanılmaz soğuk tutuyorlar. Bebek o dış dünyanın şeyine alışabilsin diye. Ama ana alışık zaten, o soğukta <laughs> durur mu? Ben arkadaşımın doğumunda ilk gece işte yanında kaldım Burcu'nun.
Anlatmıştın.
Gecesinde hasta oldum. Çocuğun hiçbir şeyi yoktu ama. Düşün yani şimdi aynı şey olursa hasta olmak istemiyorum.
Ben de buna şaşırdım bu arada. Hiç bilmiyordum öyle soğukta tuttuklarını. Tam tersi sıcakta tutarlar falan diye düşünüyordum hep.
Yok kanki, inanılmaz soğuktu gerçekten. O gece hastalanmıştım. Son çanta. Emzirme durumunda herhangi bir problem olursa diye sağdığım sütü normal bir şekilde emzirme, yani biberonla vermem gerekirse diye hem sağdığım sütü koymak için hem de emzirme amaçlı bu biberonu yanıma aldım. Bu şeyin sağma makinesinin aparatları. İki tane emzik aldım çünkü doğduğu gibi ağzına emziği yapıştıracağım. <laughs> Alışması lazım emzik kullanmaya. Doktor da öyle söylüyor. Kimseyi dinleme. Doğdu ya diyor. Sok ağzına emziği.
<laughs> Hadi ya.
Sussun diyor. <laughs> Aynen.
<laughs>
Ondan sonra bir, iki, iki tane ince müslin örtü, bir tane kalın battaniye müslin örtü, üç dört tane ağız bezi. Şöyle çok tatlılar, üç dört tane değil bayağı beş altı tane almışım. Şöyle çok tatlı ağız bezleri. Yine müslin bunlar da. Bir de alt değiştirme pedleri almışım. Herkes söylüyor bu alt değiştirme pedi hiçbir işine yaramıyor. Boşu boşuna yanına alma diye. Ama biliyorsunuz ki deneyimlemem lazım. Benim görmem lazım gerçekten bir işe yarıyor mu yaramıyor mu diye. Orada ihtiyacım olup hastaneden isteyeceğime çantada bulunsun işte.
Yani yanında bulunsun. Zaten ne kadar yer kaplıyor. Ne olacak?
Hiç yer kaplamıyor yani. Aslında o kafayla hazırlıyorum zaten valizi ama ne kadar yer kaplıyor ki sanki kafasıyla hazırladığım için her şeyi koydum.
Hmm, orada arayacağına, şey yapacağına.
Bu şekilde son bir şey kaldı. O da hastaneden çıkışta giyeceğim kıyafetler. Şöyle kahverengi gömlek, pantolon takım aldım arkadaşlar yanıma. Hastane çıkışında da böyle bunları giyeceğim. Terlik olarak da yanıma şöyle içleri yumuş, e, altı da kaydırmaz bir terlik aldım. Sıcakta gerçekten beni neden e, sıcacık tutacak bir terlik arıyorum bilmiyorum ama en kötü böyle biraz kendimi nefeslendiririm yani.
<laughs> En kötü giymezsin.
En kötü cıbıl cıbıl yere basarım yani, gerçekten inanılmaz sıcak hava.
Yani.
Neyime güvenip <laughs> böyle bir terlik aldım bilmiyorum. Valizin yerleşmiş hali de bu şekilde gayet düzgün duruyor. Hastane çantam bu şekildeydi. Dediğim gibi e, hastane sürecim bittikten sonra size mutlaka hangileri işime yaradı ve hangileri gereksizdi diye bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Çünkü internette baktığımız zaman bunların hepsi çok elzem ve lazım şeyler gibi duruyor ama elbet içinde kullanmadığımız şeyler olacak. Siz de boşu boşuna orta boy büyük bir valizle hastaneye gitmemiş olursunuz diye düşünüyorum bu videoyu çektiğimde. Bu ne?
<laughs> Kıyamam sana ya. Neler çekiyor bir bilseniz şu anda.
İnanılmaz sıcak. Bunun için sadece hastane sürecimin bitmesi gerekiyor. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Verdiğim bilgiler de işinize yarar. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Allah yandım.
<laughs> Yandım anam.
Yandım. Şunu çıkartmam lazım.
<laughs>